Prens Yudhishthir, Şon, ikiniz de doğuya gidin. Vami, Sucipat, siz batıya gidin. Prens Nakul ve Sadev, siz güneye gidin ve biz Prens Arjun'la beraber kuzeye gideceğiz.
Bhim abi! Bhim abi!
Prens Bhim!
Prens Bhim!
Bhim! Bhim abi!
Prens Bhim!
Bhim abi!
Prens Bhim!
Prens Bhim!
Bhim abi! Bhim abi!
Prens Bhim!
Bhim abicim!
Amca, orada hiç kanıt kaldı mı? Söyle bana.
Hayır. Eminim oğlum. Orada hiçbir kanıt kalmadı biliyorum.
Bhim abi!
Prens Arjun!
Bu Bhim abimin özel ipi. Annem korunmamız için hepimize bunu bağlamıştı.
Ama ip kopmuş. Birileriyle mücadele ederken düşmüş olabilir.
İyi de o zaman Bhim abim...
Ama Bheem bize güvenmenin bedelini ödedi. Artık ben de güvenmekten korkuyorum. <laughs> Orayı ateşe versek daha iyi olur. Delil bırakıldıysa da hepsi kül olur. <laughs>
Bhim abi!
Prens Bheem'e kesinlikle bir şeyler olmuş gibi görünüyor. O tehlikede olabilir.
Bu benim hatam. Annem birlikte kalmamızı söyledi. Ama ben hepsini bıraktım.
Kendini suçlarsan eğer, hayatının her anı hüsranla dolar. Hakkını istemek insanın suçu değildir. Hakkı reddetmek toplumun suçudur. Aynı şekilde bir şeye inanmak da kusur olamaz. Hata her zaman aldatana aittir.
Aldatan mı?
Kardeşinizi kesinlikle Prens Duryodhan aldattı. Prens Bheem'e zehirli sütlaç verildi.
Nasıl bu kadar eminsin?
Prens Arjun,
Ben artık eminim. Sanırım Bhim abim...
<laughs> Hadi gidelim müstakbel kralım. Hadi. <laughs>
Karn! Karn abi neredesin? Karn! Karn neredesin?
Bhim abi.
Karn abi!
Arjun, sen iyi misin?
Abi, bu Bhim abimi. Bu ancak tek bir anlama gelebilir.
Arjun, söyle, ne anlama geliyor?
Prens Bheem öldürüldü ve atıldı.
İmkansız. Hiçbir ormancı ya da bir başkası Bheem'i bu kadar kolay yenebilecek güce sahip değil.
Kardeşinizi öldüren inançtır prensim. Bir anlaşmazlık değil. Prens Duryodhan yemeğine zehir karıştırıp onu öldürdü.
Kardeş kardeşi öldüremez. Hayır, olmaz.
O bizim kardeşimiz değil. O bizim düşmanımız. Çünkü bizi düşmanları olarak görüyorlar. Ve düşmanlarla sadece tek bir bağın bulunur. Kardeşimi öldüren o insanları oklarımla teker teker öldüreceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.